Safiye Hanım iyi günler, hoş geldiniz. İyi günler, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nereden geldiniz? Nerede oturuyorsunuz? Ben Esenler'de oturuyorum. İstanbul'dasınız. Hı, aynen İstanbul'dayım. Tamam. Kaç yaşındayız? 38 yaşındayım. 38 yaşındasınız. Hı. Kaç yıllık evlisiniz? Bir yıllık evliyim. Neler oldu? Bir anlatın Şimdi bakalım. Şimdi adet döngülerim düzensizdi benim. Birdenbire düzensizleşti. Ne kadar zamandır adetler düzensizdi? 2-3 ay düzensizdi işte. Hı. Neden oldu bilmiyorum işte. Doktora gittim, hiçbir şey yok dediler. Sizi Instagram'da gördüm yani ilk başta. Tamam. O yüzden yani... Çocuk isteğiniz de vardı bir an vardır. önce. Bizim fitoterapi tavsiyelerimiz, kısırlıkla ilgili de tavsiyelerimiz var. Diyoruz <laughs> ki kısırlık olan, çocuk sahibi isteyen aileler mutlaka fitoterapiden <laughs> faydalansınlar tarifi evet. geleneksel ve tamamlayıcı bir, bir tedavi yöntemi. Evet. Pek çok hastalıkta çok faydalı neticeler verebildiği gibi kısırlıkta evet. da büyük faydalar sağlıyor. Sizin de hem yaşın ileri olması çocuk olma olasılığını olumsuz etkileyen evet. bir durum. Yumurta rezervinizin düşüklüğünü biz biliyoruz tahlillerde. <laughs> artık adet düzenlerinde bozukluk oluşmaya başlamış. <laughs> Çocuk sahibi olma olasılığını bu geriletiyor. Evet. Bitkisel tedavileri de kullandıktan sonra ne oldu? Anlatın bakalım. Yani ben gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır yani gerçekten de bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Ve ben iyi ki Instagram'da sizi gördüm yani çok mutlu oldum yani. Ve ben hiç beklemiyordum yani bir ay kullandım fitoterapi desteğiniz işte. Baktım ikinci ayda zaten gebe kalmışım. Çok güzel. Bir de çok hızlı gelişti. Hiç beklemedim bir anda oldu yani. Çok şaşırdım yani. Çok gerçekten güzel. Gerçekten de herkese tavsiye ederim yani. Çünkü bilmem ümitsizlik çok kötü bir şey. Ama yani sizi tanıdığım için gerçekten bunu samimi çok samimi söylüyorum. Çok mutluyum. İyi Hakan Bey'i tanıdım diye. Biz de sizi gördük mutlu olduk. Aa, Şu anda kaç otuz, hafta oldu? 35 artı 4 günlük. Nasıl Sağ. peki çocuğun i̇yi, sağlığı iyi. Allah bebeğimizi. nazardan saklasın, amin. erkeği sağlıklı bir gebeliği tamamlayıp, sağlıklı kolay bir doğum nasip etsin, amin, amin. E, ona da Sağ. size de sağlıklı uzun ömürler versin. Çok Bizim dileğimiz ediyorum. de çocuk özlemi olan tüm aileler çocuk sahibi olsunlar, biz de evet. bütün gayretlerimizle, Elimizden geldiğince onlara faydalı olacağız. İşte benim adetlerim düzensiz, yumurta rezervim çok düşük, yaşım çok ileri, çocuk olmaz diye kimse ümitsizliğe kapılmasınlar. Evet. Mutlaka fitoterapiden de faydalansınlar diyorum. Sizi tekrar tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim. Bunu gerçekten canı gününden söylüyorum. Herkesin faydalanması gerekir. Ümitsizlik kötü bir şey yani. Evet. Ben çok erken müjdesini aldım. Bir çok ay kullandım. İkinci ayda zaten kaldım. Peki çok tekrar şükür. hayırlı olsun. Allah nazardan çok, saklasın. Sağlıklı bir çocuğumuzu kucağınıza almanızı nasip sağ olun. etsin size. Eşinize de tebrikler çok e, sağ olun. iletin bizden. Tamam. Tekrar geçmiş olsun. Tekrar tekrar teşekkür sağ olun. ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Kocaman. Sağ olun. hocama. Sağ olun. <laughs> çok sağ, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.